Kara para aklamak, vergi kaçırmak ve örgüt kurmak gibi suçlamalarla karşı karşıya olan Dilan Polat'ın ifadesine ilişkin yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Doğum fotoğrafçısı olarak çalışmaya başladıktan altı ay sonra işlerinin hızla büyüdüğünü anlattı. Biz bugünlere çalışarak geldik ifadesini kullandı. Güzellik merkezi sahibi olduğunu, yüz otuz şubesi bulunduğunu da sözlerine ekledi.
İyi akşamlar.
Masum olduğunuza çok eminim.
Beni seven milyonlar var. Ticaretimin büyüklüğü takipçilerim sayesinde. Dilan Polat'ın saatler süren emniyet ifadesinden yeni detaylar ortaya çıktı. Kara para aklamak, vergi kaçırmak, örgüt kurmak. Dilan ve Engin Polat çifti bu suçlamalarla sevk edildikleri mahkemede tutuklanmıştı.
Geçmiş olsun, bir şey söyleyecek misiniz?
Polat'a ilk olarak etkin pişmanlıktan faydalanmak ister misin sorusu yöneltildi. Dilan Polat, herhangi bir suçum olduğunu düşünmüyorum diye yanıt verdi.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
Emniyetteki ifadesinde Dilan Polat'tan iş yaşantısını anlatması istendi. iki bin yedi yılına kadar hiç çalışmadığını söyleyen Polat, iki bin on dört yılında doğum fotoğrafçılığına başlayıp ünlülerin fotoğraflarını çekerek ünlendiğini, bu ün sayesinde iki bin on altı yılında Dilan Polat Güzellik Merkezi'ni sadece dört çalışanla açtığını söylediği, öz sermayesini hatırlamıyorum dediği ortaya çıktı. altı ay içinde hızla büyüdüğünü, sosyal medya takipçi sayısının beş altı milyona çıktığını, talep nedeniyle yerini büyütmek zorunda kaldığını anlattı.
Biz çalışarak bugünlere geldik. Aileyiz, örgüt değiliz. Sosyal medyada erişmiş olduğum takipçi kitlesi dolayısıyla ticaretimiz büyüdü ve bugünlere geldi. Beni seven milyonlarca insan vardır. Herhangi bir kampanya yaptığım zaman şubelerim ve kendi merkezimde tabiri caizse iğne atacak yer olmuyor.
Dilan Polat'a geçim kaynağı ve mal varlığı soruldu. Güzellik merkezim var. Bunun yanı sıra şahsımın isim hakkı gelirleriyle yüz otuz şubem mevcuttur. Bunlardan isim hakkı olarak kira almaktayım. Aylık bir rakam söyleyemiyorum diyen Polat, gelirim yasaldır dedi.
Sosyal medyada hakkımda geçen medya baskısı dolayısıyla iftiralar, yanlış beyanlar yapıldı. Tamamen ticaretimizi yapıp bunu da yasal şekilde faturalandırıyoruz. Her şey kayıtlı. Sosyal medya baskısından ötürü atılan iftiraları, kara para aklama, bahis, örgüt, yasaklı maddeler gibi suçları reddediyorum. Ben böyle bir suç oluşumunun içinde olmadım. Gelirim tamamen yasaldır.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
İki şirketin kendisine ait olduğunu belirten Dilan Polat'a altı tarla, iki konut ve dört de iş yeri yer alan kendisine ait mal varlığı listesi gösterildi. Çekmeköy'de ikamet ettiği ev ve üç adet lüks marka otomobili bildiğini söyleyen Polat, diğerlerinin kime ait olduğunu bilmiyorum, bu şirkete ortak olduğumu bilmiyordum diyerek karşılık verdi.